Son dakika haberi, taşerona kadro son dakika gelişmesi sevindirecek. 4D'li taşeron, belediye şirket, TYP, KİT işçileri için düzenleme TBMM'de. İşte detaylar. 4D'li 100 bin işçiye kadro için son dakika gelişmesi. Taşeron, belediye şirket, TYP, KİT işçileri herkesi kapsıyor. Taşerona kadro son dakika gelişmesi, torba yasa maddeleri milyonlarca vatandaş tarafından uzun süreden beri bekleniyordu. Taşeron, belediye şirket, TYP, KİT işçileri, torba yasa ile TBMM'ye gelmesi beklenen 100 bin işçiye kadro düzenlemesi ile ilgili detayları merak ediyordu. Herkesin beklediği taşeron işçiye kadro düzenlemesinin ayrıntıları ortaya çıktı.
Peki 4
D'li 100 bin işçiye kadro ne zaman çıkacak? Torba yasa ile taşerona kadro var mı? İşte taşerona kadro düzenlemesi son dakika gelişmeleri. Taşeron, belediye şirket, TYP, KİT işçileri, uzun süreden beri taşerona kadro düzenlemesi bekliyor.
TBMM,
Torba yasa düzenlemesi ile yoğun bir tempoya girerken, yüz binlerce kişinin de beklentileri her geçen gün artıyor. 100 bin taşerona kadro düzenlemesi yeni torba yasada var mı, yok mu sorusuna da yanıt aranıyor.
Peki 4
D'li 100 bin işçiye kadro ne zaman çıkacak? Torba yasada taşerona kadro var mı? İşte taşeron, belediye şirketleri, TYP kadro son durum. 100 bin taşerona kadro ne zaman çıkacak? Taşeron işçiye kadro düzenlemesi, hükümet tarafından dönemsel olarak yapılıyor. Geçtiğimiz aylarda yüz binlerce işçi kadroya geçmişti. Ancak hala kadro bekleyen 100 bin taşeron işçi var ve düzenleme için gün sayıyor. Taşerona kadro düzenlemesinde gözler, ikinci torba yasa maddelerine çevrildi. Çünkü 100 bin taşerona kadro düzenlemesinin de ikinci torba yasa içinde yer alması bekleniyor.
Peki
Torba yasa ile taşerona kadro gelecek mi? Taşerona kadro torba yasada var mı? Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, 100 bin taşerona kadro düzenlemesine ilişkin önemli açıklamalarda bulunmuş ve çalışmaların başladığını söylemişti. Seçimlerin ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda da görev değişikliği yaşandı.
Bakanlık,
İkinci torba yasa düzenlemesi üzerinde yoğun bir çalışma yürütüyor, yüz binlerce taşeron işçi de bu düzenlemeler ile kadro almayı umut ediyor. İkinci torba yasa maddeleri yavaş yavaş belli olmaya başladı, 83 maddeden oluşan torba yasa içinde taşerona kadro düzenlemesinin de yer alması bekleniyor. Şu an için bakanlıktan kesin bir açıklama yapılmasa da 4D'li taşeron, belediye şirket, TYP, KİT işçileri için torba yasada düzenlemelerin yer alacağı tahmin ediliyor.
Yılbaşından
Sonra, yani emekli maaş zammı, memur maaş zammı ve asgari ücret zammı gibi acil düzenlemelerin tamamlanmasının ardından taşerona kadro düzenlemesinin de TBMM'ye geleceği tahmin ediliyor.